Merhaba Shift Delete izleyenleri, S D N Teknosa Magazin'in doksan ikinci sayısıyla karşınızdayız. Gelin bu sayıda sizleri neler bekliyor hızlıca bir göz atalım. Teknoloji derginiz S D N Teknosa Magazin'de kapak konumuz powerbankler. Powerbank nedir? Alırken nelere dikkat etmeniz gereklidir gibi soruları sizler için cevaplıyoruz. Bu sayıdaki inceleme ürünlerimiz Reeder'ın fiyatı ve performansı ile dikkat çeken telefonu P sekiz C, Samsung'un yeni amiral gemisi Galaxy S altı, hafif ve şık tasarımıyla dikkat çeken mini müzik çalar Goldmaster S yirmi dört, Logitech'in oyunculara hitap eden mouse'u G yedi yüz S, kontrolcüsüyle birlikte satılan oyun tableti wikipad yedi, H P'nin hem tablet hem de notebook olarak kullanılan yeni modeli Stream P C X üç yüz altmış Convertible ve L G'nin yeni akıllı televizyonu webOS Smart T V elli L F altı yüz elli V. Otomobil sayfamızda ise Dodge'un Viper efsanesinin yeni modeli A C R iki bin on altıyı mercek altına alıyoruz. Rehber bölümümüzde ise Android telefonlarınıza ön yüklü olarak gelen uygulamaları nasıl kaldırabileceğinizi detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Komik Vine videoları, popüler iOS ve Android uygulamaları, bu ayın öne çıkan filmleri de sayfalarımız arasında bulabileceğiniz diğer konular. Ayrıca oyun videoları, teknoloji dünyasından tuhaf bilgiler ve Vine fenomeni Halil Söyletmez ile gerçekleştirdiğimiz röportaja da bakmayı ihmal etmeyin. S D N Teknosa Magazini ücretsiz olarak indirmek için Android cihazlarınızdan Google Play'i, iOS'lu cihazlarınızdan ise App Store'u ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki sayımıza görüşmek üzere.